Geçtim sadece Hopa'yı tüm çay üreticileri için, tüm çay işçileri için gözaltına alındılar. Biber gazı yediler. Birinin gözü patlamış. İşkenceyle gözaltına alındı. Niye alındılar? Bizim için alındılar. Gözünüzü seveyim. Destek olun. İnsanların arkasında durun. Bak, Hopa'nın gençleri. İşe giremiyoruz diye, işsiz kalıyoruz diye el altından, arkamızdan A K P gençlik kollarına üye olun. Bravo! Oradan, bravo! Bravo! Oradan, bak, oradan, oradan sizi işe sokacaklar diye bizi Hopa'nın gençlerini A K P'nin gençlik kollarına mahkum ediyorlar. Bak, mahkum olmamak için biz diyoruz ki ne yapıyoruz hepimiz işsiz kalanlar? Çay topluyoruz değil mi? Evet. E çay topluyoruz, çay satabiliyor muyuz? E satamıyoruz. O zaman ne yapacağız? Kota var, e kontenjan var. Hep biz işsiziz. Bizim işimiz ne?
Sokağa çıkmak!
Bizim işimiz ne? E çay topluyoruz o zaman. O zaman biz A K P, A K P gençlik kollarına falan yalvarmayacağız kimseye. Biz çay toplayacağız. Biz genciz, işsiziz. Biz bizi çaya mahkum ediyorlar. Ona da bir şey demiyoruz. Çay topluyoruz, çayımızı almıyorlar. E sokağa çıkıyoruz o zaman diyoruz ki ya çayımızı alın. Hangi yere çay topluyor? Çayımızı alın ya. Bu kadar basit. Çay almıyorlar. Çay almıyorlar. Burada Hopa'daki şubeye gidiyorsun, Çaykur şubesine. Diyor ki ben diyor benim yetkim yok. E dün arkadaşlarımız Rize'ye gitti. Çaykur'un merkez fabrikasına gitti. Orada da müdür yardımcısıyla görüşmüşler. Müdür yardımcısı işte espri yapmış. Çay getirin de çay içelim. Ya böyle bir mantık var mı ya? Onlar diyor ki bizim de yetkimiz yok. Kimin yetkisi var? Ben size söyleyeyim kimin yetkisi var. iki bin on birde buraya gelen yetkisi var. Bravo! Sorunu, bakın sorunu orada burada.